Arkadaşlar bugün renk challenge yapıyoruz. Elif ve Hatice hangi rengi seçtiniz?
Ben yeşil.
Yeşil renkte abur cubur alıyor. Poyraz ve babası da kırmızı rengi seçti arkadaşlar.
Kırmızı.
Bakalım en güzel abur cuburları kim sepete dolduracak? üç, iki, bir başla. Bakalım.
Yavaş yavaş. Hayır, yavaş yavaş.
Evet, hızlı acele etmiyoruz.
Elif.
Bakalım en güzel abur cuburları kim alıyor?
Hadi sepet yanında oturuyor.
Bakın bana bakın, bir şeyden bir tane alıyoruz. Hatice mavi değil, yeşil.
He doğru.
<laughs> Hatice mavi alıyor. Yeşil alıyoruz, tamam mı? Sizin renginiz yeşil. Poyraz ve babası da kırmızı renkte abur cubur alıyor. Bakalım en güzel abur cuburları kim alacak? Elif. Ha, bir şeyden bir tane alıyoruz.
Elif.
Önce Elif'ten başlayalım.
Evet.
Bakalım ne alıyorsunuz hemen? Aa, bisküvi falan almış bunlar hemen. Bisküvi, kek. Hayır, bir tane alıyoruz. Bak her şeyden, her şeyden bir tane olacak.
Ama Elif de yiyecek.
Hayır.
O zaman bundan da alalım, birini de
Evet, ondan olabilir. Farklı olacak, anladın mı? Farklı. Vay, baksana. Elif baban hiçbir şey bulamadı galiba. Kırmızı renkte bir şey bulamadı mı?
Bak ya bu ara.
Aa, Cici Bebe almış. Vay. Cici Bebe ve biskolata.
Yeşil sayılır mı? Yeşil sayılır mı?
Çoko krem. O da yeşil sayılır. Evet. O da yeşil.
Ya bu ne alaka?
Bir tane alıyoruz. O da yeşil ama bir tane.
Başka bir şey kalmadı.
Her şeyden aynı şeyden bir tane. Oo, bunlar bayağı çeşit bulmuşlar ya. Evet.
Elif deli mi?
Hatice ve Elif yeşil almaya devam ediyor.
İyi ki de bundan da alalım.
Kraker de buldular. Pizza kraker.
Bir dakika. Aa bak ben de buldum bir tane şundan ama.
Bana bakın, fazla da almayın ha. Markete soydunuz ha. Ben bunları nasıl ödeyeceğim? Aa. Hatice sepet kalsın bakalım burada. Ben şimdi Poyraz'la babasına bakayım ne alıyorlar. Aa, onlar başka bir yere gidiyorlar ya.
Aha aha.
Ne aldın? Çubuk kraker.
Bizim gözümüz aha galiba. Bak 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 bak.
Evet, gofret aldılar. Şişt, baksana her şey yeşil.
Göz. Müzeden alalım.
Acaba bu sayılır mı? Neyse sayılır ya, bu da yeşil.
Bak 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 Hatice.
Çiz aldılar. Elif, Hatice bakın bana. Düşürdüklerinizi kaldırın. Düşürdüklerinizi kaldırın.
Onları ben yapmadım.
Bakalım Poyraz ve babası ne yapıyor? Şimdi onların yanına geçelim. İşte buldum. Poyraz ve babası burada. Kırmızı abur cubur arıyor. Bulamadınız mı? Oo, çok güzel çikolatalar var ama görmüyorsun galiba. Baksana aşağıdaki çikolataları çok güzel.
Ben sizlerle ben seçtiğimi çekiyorum.
Bakalım. Oo, bu da neymiş? O sevdiği şeyleri seçiyor ya.
Elif.
Acaba o jelibon da almışlar.
Elif ne yapıyorsun?
Ne yaptı? Elif'e bakalım. Şimdi Elif ne yapıyor? Evet, bakalım Elif ne aldı şimdi yeşil olarak? Metre sakızı bulmuş.
Bence bunun yerine bunun teklisini alalım bak.
Çikolata bulmuş.
Tamam onu alalım.
Teklisini mi alın? Tamam.
Evet çünkü bu daha
İkili zaten o da. Onu alalım. Tamam. Onu koy yerine. Nereden aldıysan yerine koy.
Elif buradan.
Bak buradan almışsın. Metre sakızı. Şuradan yeşil şeker alıyorlar. İkili gofret.
O ne?
Bakalım Olips. Ay, naneli Olips buldu. Bakalım hangisi güzel abur cuburları bulacak.
Teyze bak ne aldık.
Evet, Ülker çikolatalı gofret. Ve yardımcı olsam mı acaba onlara? Bir iyilik de ben yapayım. Ve şu çikolatayı da ben alayım. Şunu ben yerim. O da yeşil çünkü. O yeşil ve mavi karışık ama sayılır. Onu da alabilirsin. Al bakalım Hatice. Ya aslında bir sürü renkli abur cubur var ama heyecandan bulamıyorlar. Bakalım Poyraz ve babası neler aldı? Onu mu alacaksın? Tamam, hadi al bakalım. Bakalım kim en güzel abur cuburları alacak? Baban nereye bakıyor? Ba- bak. <laughs> Aa, baban çok güzel şeyler almış. Hii, Şu e, Poyraz. Bir dakika dur anneciğim. Poyraz yemek istiyor hemen ya. Bak onlar jelibon almadı. Jelibonu düşünemediler.
Ben aldım. Söyleme, söyleme.
Baksana sen aldın. Aynen söylemeyeceğim, yok.
Söyleme. Bak en son, en son kim güzel seçerse on iki alınıyor, diğerleri bırakılıyor.
Bakalım ne zaman fark edecekler. Evet. En güzel kimin sepetiyse biliyorsunuz. Aa, söylemedim kuralı. Hatice, Elif bana bakın bir saniye, bir şey söyleyeceğim. En güzel kimin sepetiyse o sepeti alıyoruz. Diğer kişinin sepeti kalıyor.
Ne?
Tabii ki.
O zaman teyze içecek alalım, içecek.
Aa, içecek, içecek bölümüne mi gidelim artık?
İçecek tarafına gidelim.
Bu kadar mı?
Yok ki.
Alacaklarınız. Vallahi bilmiyorum artık.
Teyze.
Sanki çok hoşuma gitmedi sizin aldıklarınız. Bakalım bir de şunu atmışlar.
Teyze güzel duruyor.
Her şey yeşil.
Ama bizim rengimiz değil.
Ama o yeşil değil. O sizin renginiz değil maalesef.
Ya teyze orada bir şey.
Bak bak Elif ne bulmuş bak.
Aha. Bunu buldum.
Ne bu? Oo, armut püresi bulmuş. Bu da güzelmiş. O da sayılır.
Bence armut değil, şeftali.
Tamam. Tamam. Siz bakın bakalım, ben şimdi Poyraz Elif'e bakayım. Poyraz ve babasının yanına gidiyorum. Onu alamazsın, yanarsın.
Teyze, teyze.
Onu sepete koyarsan yanarsın. O sarı. Bir saniye. Onu alamazsın Elif. Bakalım Poyraz ve babası ne almış? Hayır. Süre dolmadı. Hii, İnanmıyorum. Ama bir şey diyeceğim. Bu pembe değil mi?
O hayır, kırmızı sayılır.
Kırmızı mı sayılır?
Evet.
Sayılmaz. Yandı, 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 yandı.
Hayır.
O pembe, onu çıkar.
Tamam, onu çıkartın.
O olmuyor.
Çekti pembe.
Hayır, hayır.
Hayır, yasak. Birbirinizin sepetine bakmak yasak.
Bakmayın siz, niye ben söyledim bakmayın?
Gider misiniz kendi sepetinize?
Cici bebe olmuş, cici bebe, cici
Cici bebe de
Hayır.
bebe.
aldık, evet. Kırmızı mı kazanacak yoksa yeşil mi kazanacak?
Teyze, hadi içecek. Allah.
O zaman içecek bölümüne gidelim mi? Bakalım içecek bölümünde neler var. Poyraz her şeyi istiyor ya. Poyraz'a da bir şey alalım da açalım. Onu mu vereceksin? Bence onu verme. Başka bir şey verelim. Hii, çok güzel bir şey buldular, yeşil. Poyraz'a şunu verelim. Al. Şunu açabilirsin. Bundan verebilirsin.
Aa, jelibonu almışlar Elif.
Eyvah, gördü. Gördü, yakalandık. Jelibona yakalandık. Bir şey diyeceğim. Son, son bir dakikanız kaldı. Duydunuz mu beni? İçecek almıyoruz. İçecek, içecek almıyoruz. İçecek almıyoruz dedim size kızlar. İçecek almıyor. Tamam hadi getir onu, getir tamam. Çaktırma babana, tamam mı? Baban görmesin. Tamam, içecek de aldık bir tane. Koy bakalım Hatice sepete. Şimdi son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Çaktırma, çaktırma. on dokuz sekiz diyor.
Aldı ya son dakika ve bitti. Bitti. Hatice gelsin buraya, getirmesin aldığını, bitti süre. Toparlanıyoruz. Bakıyoruz bakalım en güzel kimin renk challenge oldu. Hadi bakalım.
Ha.
Ve süre bitti arkadaşlar. Bakalım şimdi Hatice ve Elif neler almış?
Evet.
Hii, içecek almışlar. Bu da içecek kısmında sayılır.
İki.
Saymıyoruz.
Üç.
Hayır saymıyoruz. Ben karar veriyorum kimin sepetinin güzel olduğuna. Ve Poyraz ve babası bakalım ne almış.
He, vallahi ben kazandım.
Onlar da kırmızı. Oo, kırmızı Toblerone. İşte bunu görmeyecektim. Çok kararsız kaldım ya. Kimi seçeceğime bunda... Ya bir şey söyleyeceğim. Dürüst olmak gerekiyor mu? Kimin tarafını seçeceğim?
Ha?
Dürüst olacağım. Dürüst, dürüst olacağım, tamam mı?
Bana bakın, şimdi söylüyorum, açıklıyorum şimdi kimin kazandığını. Hazır mısınız? Ve kazanan, kazanan Hatice ve Elif kazandı. Maalesef onların abur cuburları daha güzel.
Hadi.
On, onlarınki seçildi maalesef.
Tamam. Dürüst, dürüst ol, dürüst ol, dürüst, dürüst ol, dürüst ol bak, dürüst ol.
Çünkü içecek almışlar.
Bak.
Orada bir tek sevdiğim Toblerone var.
Bak, bak, bak.
Hayır, onları sevmiyorum. Bir tek Toblerone var. Ama burada, burada maalesef tuzludan yana kullandığım için burayı seçiyorum.
Bakar mısın? Bakar mısın? Bakar mısın?
Ay, onu da çok seviyordum ama maalesef olmadı.
Bakar mısın? Ne oldu?
Artık bir dahaki sefere.
E hadi tamam, siz olsun.
Hadi bakalım, kızlar kazandı.
Ama bunu açtım, bunu alacağım.
Haydi bakalım kasaya gidiyoruz.
Al bir.